Esmanur, Esmanur, okula geç kalıyorsun annem. Uyan. Çabuk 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 çabuk. Hemen hazırlan. Ben kahvaltıyı hazırlıyorum. Sen de kendine gel, tamam mı? Elini yüzünü yıka.
Eyvah! Proje ödevini yapmadım. Eğer okula gidersem öğretmen beni mahveder. Ne yapacağım şimdi? Çözüm bulmam lazım. Okula gitmemem lazım. <gasps> Buldum. Hasta numarası yapacağım. Nasıl? Gözümü morartsam yok olmaz. Ne yapacağım? Neyse direkt annemi çağırayım. <coughs> Anne! Ay, bağıramıyorum ben niye? Anne! Anne! Anne!
Ne oldu anneciğim, ne oldu?
Ben çok üşüyorum. Boğazım falan şişti. Çok acıyor. Çok üşüyorum.
Üşüyor musun? Boğazın mı acıyor?
Boğazım çok acıyor.
Ama yatmadan önce akşam iyiydin kızım.
Bilmiyorum anne. Çok hastayım. Bugün okula gitmeyeyim.
Aa, olur mu öyle şey canım? Bakayım, ateşin var mı? Ateşin yok.
Var anne var. Bak 80 derece.
Anneciğim 80 derece ateş mi olur ya?
Olur anne. Lütfen okula gitmeyeyim ne olur ne olur.
Anneciğim hasta olduğuna emin misin?
Ay, çok üşüyorum anne. Çok boğazım acıyor.
Bana sanki biraz bahane uyduruyormuşsun.
Hayır anne boğazım çok acıyor. Çok üşüyorum.
Tamam, madem öyle. Gitme bakalım bugün okula. Seni gidi bahaneci. Demek çok hastasın ve okula gitmek istemiyorsun ha? Ben şimdi sana yapacağımı bilirim. Hemen Sara ablayı arayayım ve buraya gelmesini söyleyeyim. Seni gidi bahaneci Esmanur. Şimdi Sara'yı arıyorum ve buraya gelmesini söylüyorum. Alo Sara, ne yapıyorsun? Acilen buraya gelmen lazım. Evet evet. Esmanur hasta olduğunu söylüyor. Şimdi ona çok güzel bir ders vereceğiz birlikte. Hı hı. Evet evet, doktor olacaksın. Esmanur'a doktor çağırdım diyeceğim. Bir saniye. Burada değilmiş. Doktor çağırdığımı söyleyeceğim. Ondan sonra sen de doktor kılığında gel. Ona güzel bir ders verelim. Bakalım hastayım bahanesiyle okula gitmemek nasıl oluyormuş. Tamam mı? Tamam, hadi görüşürüz. Sara geliyor. Şimdi Esmanur'a haber verelim. Esmanur. Anneciğim. Hani sen çok hastasın ya anneciğim. Ben de doktor çağırdım.
Ne?
Evet evet, doktor çağırdım. Anneciğim çok hastasın işte, doktor gelsin seni muayene etsin. Neden şaşırdın bu kadar?
Hayır ben ondan korkuyorum. Anne doktora gerek yok. O kadar hasta değilim. Çok minnacık hastayım.
Hastalığın azı çok olmaz anneciğim. Doktor gelsin seni bir görsün, bir muayene etsin, bir tedavi etsin. Bakalım neyin varmış anneciğim, tamam mı?
Hayır.
Evet evet, çağırdım zaten. Şimdi birazdan doktorumuz geliyor, tamam mı? Sen hiç üzülme. Seni iyileştireceğiz. İğne mi? Ya, gerekirse iğne de yapacak. Sen burada bekle. Az sonra doktor gelir.
Bakalım şimdi hastalığa devam edebilecek misin Esmanur?
Ay eyvah. Yandım ben. Doktor inşallah iğne yapmaz ya. Çok korkuyorum.
Nasıl hissediyorsun anneciğim? Birazdan doktorun gelir. Oh! Güzel mi böyle hasta olup tüm gün okula gitmeden yatakta telefonla ilgilenmek?
Anne hayır ama aslında çok hastayım. <laughs>
Telefona bakarken hiç hasta görünmüyordun ama neyse. Birazdan doktorun gelir anneciğim. Seni iyileştirecek doktorun. Tamam mı? İşte geldi. Hemen açalım. Sara geldi.
Güzel abla.
Bakayım bakayım böyle bir bakayım sana. Aa, muhteşem bir doktor olmuşsun.
Nasıl doktor olmuşum değil mi?
Evet evet.
Anne doktor nerede?
Ay. Geliyor anneciğim, geliyor. Evet doktor hanım.
Doktor bey.
Sizi şöyle alalım.
Merhabalar. Merhabalar çocuğum. Çok hasta görünüyor. Ah, elim yandı. Bu ne? Efendim bu nedir? <gasps> Hemen kalk.
Çok hasta oldu çocuğumuz.
Hemen kalk.
Hemen kalk.
Ne oluyor?
Kalk çabuk. Kalk.
Anneciğim doktor seni muayene edecek.
Ayağa kalk, seni ben muayene edeyim.
Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Bekle. Bekle. Yanıyor efendim bu çocuk yanıyor.
Evet evet söylemişti zaten.
Şöyle geçeyim.
Evet. Nesi var?
Her şey.
Bitmedi mi?
Her şey. Ayağını kaldır. Kaldır ayağını.
Ne?
Dur. Dur, çok önemli bir şey yapıyoruz şu an.
Anne bu ne biçim doktor?
Anneciğim çok profesyonel bir doktor.
Çocuğum bir dur dinleyeyim.
Çok aradım. Bitmedi mi ya?
Efendim çok hasta. Biz nasıl kurtaracağız bilmiyorum. Hemen ameliyat edilmesi gerekiyor.
Ne?
Ne?
Evet hemen ama yapamayız. Neden? Çünkü burada ameliyathane yok.
Neden? Ha.
Ama başka seçenekler bulacağız. Otur. Otur çabuk. Bana bak. Aç ağzını. Aa kocaman. Kocaman. Dilini dışarı çıkar. <gasps> Hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum.
Ne oldu? Ne?
Boğaz ağrısı.
Boğaz ağrısı mı?
Evet ve ilk kez görüyorum böyle bir şey.
Neden?
Çünkü ben dün mezun oldum efendim.
Ha, o yüzden.
Evet dün mezun oldum.
Bir an korktum.
Korkun bu arada, korkmanız da gerekmekte. Çünkü gerçekten çok hasta.
Hayır değildi.
Bir an evvel toparlamamız lazım bu kızı.
Ne yapacağız?
Nasıl iyileştireceğiz bilmiyorum. Ne yapacağız?
Bilmiyorum, doktor sizsiniz. Siz karar verin.
Anne bu çok korkunç. Ben çok korkuyorum.
Korkma anneciğim, korkma. Hiçbir şey olmayacak.
Hayır, hayır korksun. Her çocuk doktordan korkar. Neden? Çünkü biz iğne yapıyoruz.
Ha!
Evet, evet.
Ne bana yine yapma.
Anneciğim sana iğne yapmayacak değil mi? Yapacak mısınız doktor hanım?
Yapacağız çünkü burada ameliyathane yok. Bu yüzden iğne yapacağız.
Olamaz.
Uzan.
Esmaşım.
Uzan. Haydi. İyileşmek istiyorsundur.
Anneciğim.
Kimse hasta olmak istemez değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Uzan. Ah, gelin.
Anne ben kaçıyorum. Anne ben kaçıyorum, tamam mı?
Hayır anneciğim, hayır hastasın.
Yok yok ben kaçıyorum.
Ateşin var ya anneciğim, sen hastayım demiştin ya.
Anne iyileşsem bile okula geç kalırım.
Hemen doktor. Hayır hayır, okula gitmeyeceksin artık. Bugün iğne yiyeceksin, iyileşeceksin. Doktor seni iyileştirecek.
Hayır.
Evet.
Ben kaçıyorum.
Nereye kaçıyorsun? Doktor geldi.
Efendim iğneyi birazcık erteleyelim. Ben biraz hareket yaptırayım önce çocuğumuza, değil mi? Böyle bir ayağa kalksın, otursun, birkaç hareket yapmaya çalışsın.
Bir yapsın mı?
Olur mu? Tamam. Kalk.
Kalk bakalım.
Otur. Tekrar kalk. Kollarını aç bakayım.
Bu nasıl doktor ya?
Kapat. Şöyle dizlerini kır bakayım aşağı doğru. Hayır, hayır, kalk ayağa. Kalk. Azıcık kır. Aç bacaklarını. Aferin. Kalk. Fiziki hiçbir şey yok bu arada. Çok iyi, çok iyi.
Yok değil mi?
Gerçekten ateşi çok fazla.
İyi mi?
80 derece neredeyse.
<gasps> Söylemişti bana da inanmamıştım annem.
Evet. Ateşi çok. Çok efendim. Çok fazla ateşi.
Tamam, nasıl iyileştireceğiz?
Şimdi üflemeyi deneyelim biraz.
Ha.
Bence üfleyebiliriz. Sizle beraber üfleyelim.
Tamam diyelim.
Dur, dur, dur.
İyileşmiş midir?
Dur, dur, dur evladım.
Dur yavrum dur. Evet. İyi mi şimdi doktor hanım?
Yok, henüz düşmemiş ateşi.
Ay ne yapacağız?
Yani üflemeyle olmadı. Üflemeyle işe yaramadı.
Üfleme işe yaramaz.
Efendim ben ateş nasıl düşürülür bilmiyorum. Dediğim gibi dün mezun oldum.
Ha.
Hatırlamıyorum. Bilgiler çok eski bende.
Şey falan koyuyorlar, bez falan koyuyorlar, buz yapıyorlar, bir şeyler bir şeyler. İlaç veriyorlar. Mesela ilaç mı versek?
İlaç işe yaramaz. Yani ilaç yapmayalım. İğne yapalım.
Hah, yine mi
İğne.
Yok yok.
iğne?
Şu an son çaremiz iğne. Hani ben uğraştım biraz iğne yapmamak için. Bakın üfledim, gördünüz.
Evet.
Yani vücudu çalışıyor mu bir baktım.
Evet üflediniz çok ora. Evet.
Ama olmuyor, iğne yapalım.
Yok.
O zaman son çare iğne yapalım. Pekala, tamam o zaman.
Evet, iğne.
Yok.
İğnemi alıp geliyor.
Tamam.
Hayır ben iğne olmayacağım.
Gel buraya anneciğim ya. İğne olmak zorundasın. İğne olmadan iyileşemezsin. Hadi çık oradan.
İyileşmeyeceğim, okula gitmeyeceğim.
Doktor abla gelecek şimdi, gel buraya, saklanamazsın. İğne olacaksın.
Hayır olmayacağım.
İşte doktorumuz geliyor.
Bütün ilaç boşa gitti şu an. Kızımız nerede?
Hastamız şuraya saklandı doktor hanım. Evet buyurun.
Nereye?
İğne yapabilirsiniz.
Esmanur. Ama burada kimse yok.
Aa nasıl olur?
Bayağı yok.
Aa!
Kimse yok burada. Nereye gitti ki?
Bilmiyorum ki. Buradaydı. Nereye saklandı bu kız?
Kaçmış.
Ay nereye gitti acaba?
Gülsen abla nereye gitti görmedin mi?
Görmedim.
Su doldurdum buna ben.
Ha iyi tamam. Esmoş neredesin bakalım?
Esmanur.
Doktor hanım seni bekliyor. Banyoda yok.
Esmanur. Ama sen çok hastasın, bir iğne olman lazım.
Evet Esmanur neredesin anneciğim?
Neredesin?
Anneciğim hani hastaydın ya, neredesin? Aa nerede bu kız?
Neredesin?
Burada da yok. Aha.
Kapının arkasında.
Esmanur.
Çık artık ortaya anne.
Yakaladık seni.
Anne, anne ben hasta değilim. Proje ödevimi yapmadığım için okula gitmemek için özür dilerim anne. Özür dilerim anne.
Ne oluyor kızım?
Kimsin sen?
Sara abla gerçekten.
Çok iyi tanıdığım biriyim Esmanur.
Hasta oldum diye bahane uydurduğunu anladığım için Sara ablayla sana bir oyun yaptık. Tabii ki o doktor değil, Sara abla.
Aa, proje ödevimi yapmadım.
Evet, proje ödevini yapmadığını bilmiyordum ama buna da ayrıyeten kızdım bu arada. Bu sana iyi bir ders oldu.
Farkında olmadan itiraf etmiş oldum.
Ara proje ödevimi yapalım.
Evet. Böylece sana itiraf ettirmiş olduk.
Proje ödevimi alayım. Ya andan kalp mi var andımda benim?
<laughs> Ya Sara, senden de hiç doktor olmaz ha yani bu arada.
Bir de şey, ben şeyi fark ettim. Ne?
Şimdi okula gidecek misin yani?
Yok, okula git.
Okula gideceksin bu arada.
Hayır.
Geç kaldı anne, saate bak.
Geç kalmış olabilirsin ama okula gideceksin. Sorumluluğunu yerine getirmediğin için öğretmenle yüzleşeceksin. Güzel bir azarını işiteceksin öncelikle.
Sen işiteceksin bana.
Ondan sonra hayır, bu da sana bir ders olacak. Bundan sonra ödevini yapmadan okula gitmemiş olacaksın.
Evet, yoksa iğne yaparım.
Yoksa sana yine yaparız. Hadi bakalım.
Proje ödevim hazır. Bakın ben yaptım.
Çok güzel doktor olmuşsun bu arada Sara.
Proje ödevim hazır.
<laughs> Teşekkürler.
Evet, Esma Nur'un
Evet.
Bu arada gerçek fırçalık.
neydi bu?
Gerçek proje ödevi bu arada.
Fırçalık. Evet.
Gerçek.
Gerçek anladık. Neyse arkadaşlar, Esmaş'ıma güzel bir şaka yaptık.
Evet. Ama Esmoş yüzünden yaptık.
Şimdi Esmanur.
Yoksa yapmazdık böyle bir şaka.
Evet arkadaşlar, Esma Nur'a şaka yaptık. Şakamız bitti. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hep unutuyorsunuz.
Unutmayın.
Ondan sonra biz üzülüyoruz.
<laughs> Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.